Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki dersimizde başarılı bir şekilde ne yaptık? Reusable metodumuzu oluşturduk ve gidip buradaki I am not a robot'a click yapabildik. Peki burada bitiyor mu? Bitmiyor. Şimdi ben bunu yazarken ne yaptık? Nested olup olmadığına bakmadık. Biz sadece burada dedik ki ben sana driver'ı veriyorum, web elementimi veriyorum. Sen git bana bunun nested'sa nested path'ini gönder. Değilse de hangi iframe'deyse onu bana gönder. Yani nested path'i derken önce hangi frame'leri sırayla gideceğimi belirtmesini istemiştim. Yaptığımız reusable metodun güzelliği burada yani. İster nested olsun ister normal olsun, her iki şekilde de bana sonucu dönmesi olacaktı. Şimdi burada ben ilk yaptığımız use case'imizde ne vardı? Sıfıra ya 1'e eşitse, yani bu ne demek? Nested değilse. Peki nested'sa ne olacak? O zaman buraya bir tane else if'imizi koymamız lazım. Ve diyeceğiz ki else if I am not a robot nokta size'ı greater than 1 ise diyeceğiz. Değilse de artık o da gelmiyorsa else diye koymamız lazım. Buraya da bir tane system out println, buraya ne yazabiliriz? Not a root iframe found diyebiliriz. Yani herhangi bir iframe bulamadık diyelim. Şimdi burada peki ben buraya ne yazacağım? Eğer else if ise, yani bu bana birden fazla list döndüyse, size'ı birden fazlaysa ben burada ne yapmam gerekiyor? Ben buraya şimdi for loop koymam lazım. For loop'la her birini iterate yapıp iframe'lerin içerisine gitmem gerekiyor. Hemen buraya bir tane for each loop oluşturuyorum. Şimdi burada ne var? Integer bana bir index dönecek. Ve neyi, I am not a robot'u ben buraya koyuyorum. Şimdi burada ne yapmam lazım? Driver nokta switch to nokta frame diyeceğiz. Hangi frame'e gidecek? Index'e gidecek. Yani benim burada yapmak istediğim şey ne? Eğer bu bir nested loop içerisinde ise ne yapması gerekiyor? Sırayla o loop'ları dolaşması lazım. Yani farz edelim bana bu işte ilk sıfırıncı frame'in içerisinde, sonra ikinci frame'in içerisinde, sonra da işte diyelim birinci frame'in içerisinde olduğunu bana dönmesi gerekiyor. Değil mi? O frame'lere gidecek ve ben ondan sonra ne yapmam lazım? Web elementime yine gidip click yapabilmem gerekiyor. Bu Bu şart doğru değilse bu şart için koyduk yani. Biraz tabii kodu otomatik olarak uzatmış olduk ama siz burada şunu düşünmeniz gerekmiyor. Benim iframe'im işte nested loop içerisinde mi, normal loop içerisinde mi filan ya da işte frame numarası neydi falan diye düşünmeniz gerekmiyor. Otomatik olarak siz burada ne yapmış oluyorsunuz? Bu olayı handle etmiş oluyorsunuz. Şimdi bundan sonra ne istiyorum? Gidip verify şeyine tıklayacağım. Verify için önce şuna bakmam lazım. Yani daha önce dediğimiz is in frame mi değil mi diye. Ben onu şurada kullanmıştık. Kopyalıyorum. Şimdi buraya koyuyorum. Diyorum ki eğer benim driver'ım frame'in içerisinde, iframe'inden çıkmamışsa o zaman ne yap diyorum? Default content'e geri dön diyorum. Çünkü şey yapmam lazım. Bir sonraki step'e geçeceğim. Bir sonraki step de aslında bunun neyi arkadaşlar? Kopyası olacak yani. Şöyle hemen if pardon, bir list oluşturmamız lazım. List of integer oluşturuyorum. Ve bu sefer neye bakacağız? Verify button'a bakacağız. Verify button list diyorum. Eşittir diyorum. Bunu yine aynı şekilde şurayı metodu kopyalıyorum. Aslında kopyalamama gerek yoktu. Şimdi bana ne lazım? Button'ın locator lazım. Onu da buradan hazır var alıyorum. Kopyaladım. Button'ın locator'ını da burada değiştiriyorum. Şimdi bir hemen hemen aynı mantığı kullanacağız. Mantık ne? Buradakinin aynısı. O zaman ben hemen buraya if diyorum. Verify button list nokta size eşittir 1 ise diyorum. Değil mi arkadaşlar? Sonra hemen şuraya geliyorum. Else if diyorum. Verify button list nokta size greater than 1 ise diyorum. Sonra şuraya da else diyorum. Buna da diyorum ki sout frame didn't find the. Şimdi frame'i bulamadığımızı söylüyoruz. Şimdi buraların içerisini ne yapmamız lazım? Doldurmamız lazım. İlk yaptığımız şey neydi burada? Zaten bu bana listimi dönüyor. Nested ya da nested olmayacak şekilde. Sonrasında ben ne yapmam lazım? Driver switch yapmam lazım. Hemen driver switch to frame diyorum. Nereye switch yapacağım arkadaşlar? Verify button list nokta get 0. Çünkü burası pardon, onu yanlış yere yazdık. Şu yukarı yazacaktık. Burası bana neye verecek? Eşittir 1 dediği için bana bir tane döneceği için get 0 olarak alıyorum. Tamam mı? Sonrasında bana ne lazım? Web element lazım. O web elementi de hemen şuradan kopyalayalım.
Şöyle şöyle kopyalayalım. Güzel olur. Ne yapıyorum? Ben burada da diyorum ki verify button'ı alacağım. Git button'a click yap. Peki olmazsa ne olacak? O zaman olmazsa yine klasik for each loop'umuzu kullanacağız. Bu sefer ne yapıyoruz? Yine integer index diyorum. Verify button list diyorum. Aşağıya aşağıya geliyorum. Driver nokta switch to nokta frame ve içerisine index diyorum. Yani yukarıdakiyle mantık aynı zaten. O indekse git diyorum. İndekse gittikten sonra ne yapacak? Aynı işlemi yapacak. Yani gidip verify button'a click yapacak. Bu şekilde ne yapmış olduk? Frame'lerin yapısına bakmadan frame nested mıdır değil midir diye otomatik olarak ne oldu? Bir deneyelim hemen şimdi. Gidip çalışıp kliklemesini yapacak mı? Klikledi. Verify'a click yapamadı. Frame didn't find diyor. Frame'i bulamadı diyor. Yani şu kısma gelelim. Bakıyorum button'ın şey koymadık arkadaşlar. Thread sleep koymamız lazım. Şuraya bir tane thread, çünkü hızı yetmiyor. Thread sleep koyuyorum. Bir saniyelik. Method level'da şey var. Tamam. Tekrardan bir çalıştırıyorum. Çünkü o açılana kadar o kliklemeye çalışıyor. Evet, skip yaptı gördünüz. Skip düğmesine bastı. Yani kodumuz başarılı bir şekilde çalışmış oldu. Şimdi bir tane de nested loop örneği şey yapalım. Nested loop örneği için <clears throat> biraz search yaptım ama öyle çok fazla şey bulamadım. Şurada bir tane yine Selenium'la alakalı bir eğitim veren bir site buldum. These learn some, öyle bir şey. Şimdi burada gördüğünüz gibi nested iframe var. Tıkladığınız zaman bu birinci iframe, bu da ikinci iframe. Hemen şöyle inspect yapıyorum. Bakıyoruz. Şurada birinci iframe var. Şurada da ikinci iframe var. Hatta basit bir site olduğu için şuradan da bakabiliriz. Hemen şeyine geliyorum. Şu tarafa. Nerede? Iframe, iframe. Iframe'ler neredesiniz? Bulamadım ya iframe'leri. Gözümden kaçtı herhalde. Burada yok, burada yok, burada yok. Şurada. Bir tanesi burada var.
Neyse, bulamadım. <clears throat> Ama şuradan görebiliyorsunuz iframe ve iç içe iframe şeklinde. Şimdi benim yapmak istediğim şey gidip bu düğmelere ne yapmak? Kliklemek istiyorum. Tamam mı? Şimdi bunlara nasıl klikleyeceğiz? Doğal olarak bunların neyini almamız lazım? Hatta şöyle yapalım. Şu iframe test class'ı kopyalıyorum ve şuraya yapıştırıyorum. I test class, şöyle yapalım. Iframe nested diyelim. Şimdi ben burada çok bir şey değiştirmek istemiyorum. Çünkü böyle hani reusable bir mantık kullandık ve reusable mantığa göre benim web sitem şu. Şuraya bir locator lazım. İlkinin locator'ını alıyorum. Inspect diyorum. Şuradan selector up bana kolayca veriyorsa alayım. Evet, şunu veriyor, aldım. Şimdi burada yapmam gereken, bakın önceki kodumu mantığını hiç değiştirmiyorum. Şimdi bu nested loop ve önceki nested olmayandı. Pardon, ben neyi kopyaladım? Aa, yanlış class'ı kopyalamışım. Iframe enhanced'i kopyalayacakmışız. Yanlışını kopyaladım. Şu nested olanı siliyorum. Iframe enhanced'i kopyalıyorum. Ve şuraya yapıştırıyorum. Enhanced nested. Şimdi tekrar geliyorum. Siteyi tekrar alıyorum. Şu sitenin adresini değiştiriyorum. Ve bunun nested olduğunu artık biliyoruz. Locator'ını şuradan alıyorum. Ve buradaki ilk şeyle alakalı olan bütün locator'ların yerini değiştiriyorum. Şurada güncelledim. Şurada güncelledim. Şimdi geliyorum ikincisine. İkincisinin locator'ını alıyorum. Inspect diyorum. İkincisinin de locator'ını şurada verdi. Onu da değiştiriyorum. Yani reusable metotların mantığı bu noktada güzel oluyor. Şimdi mantık olarak baktığınız zaman aynı. Gelecek element hatta şöyle yapabiliriz. Şuraya da sout v deyip şu I am not list'i yazdıralım. List ne dönüyor onu görmüş oluruz.
Şimdi burada ilk yapacağı şey gelip 1'e eşit mi değil mi diye bakacak. Değilse gelip bu listi bu nested şeye geçecek. İlkine klikleyecek. Daha sonradan da istediğim şey şu, önce şuna klik yapacak ve sonra buna klik yapacak yani. Şimdi bana göre bu hazır. Çünkü zaten logic'i, mantığı oluşturmuştum. Reusable metotlarım zaten vardı. Ve buna göre gidip otomatik olarak tıklamasını bekliyorum. Tıkladı ve tıkladı. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi tabii ilk frame için sıfırı verdi. Tabii ikinci frame'i yazdırmadık. İkincisini yazdırsaydık güzel olacaktı. Sout v diye yazdırıyorum. Tekrardan bir çalıştırıyorum. Çünkü ilki I am not robot'un zaten ilk frame'de ilkine girdi. Bunda ikincisine girecek. Dolayısıyla aradaki farkı görmenizi sağlayacağım. Evet, klikledi. Gördüğünüz gibi 0'a 0, yani şöyle bakacak olursak bu buradan geliyor diyelim, sıfırıncı indekse giriyor. Şurada bir tane, bunun da öbürüne girmiş oluyor. Yani ilkinin, daha doğrusu ilkinin ilkine girmiş oluyor. Eğer şunu sıfır diye kabul edersek ya da şuna göre düşünürseniz buradan sıfırıncısına geliyor. Sıfırıncısından da şuna geliyor. Diyelim birincisi varsa da gitmemiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda reusable bir iframe nested ve normal bulabilen bir metot geliştirdik. Bu kütüphane şey olabilir. Tabii bunu yarın öbür gün Page Object Model kullanınca biraz daha güncellemeniz gerekebilir ama şu an için baktığınız zaman ister nested olsun ister olmasın her iki şekilde de ne yapabiliyoruz? Iframe'leri bulabiliyoruz ve web elementlerimize gidip click yapabiliyoruz. Send key gönderebiliyoruz. Yani buna açıkçası şöyle de yapabiliriz. Mesela şuraya diyelim ben bir send key göndermek istiyorum. Mesela bulalım. Hani biraz hızlandırma, bunu tekrar tabii sileriz ama burada ne var? Şöyle content'e geliyorum. Şu değil mi? Şöyle geliyorum. Burada şurayı değiştiriyorum. Aslında değiştirmeye gerek yok. Şöyle yapalım. Yani örnek olacaksa örnek olarak kalsın hepsi. <clears throat> Nested Heroku, nested değil bu. Şöyle class Heroku diyeyim. Şimdi burada tabi nested olmayacağı için ikinci bir şeye tıklamayacağım için bana açıkçası Şu kısım lazım değil arkadaşlar. Bu kısmı kaldırabiliriz. O ikinci şeye tıklamak için ben sadece şu anda bir tanesine tıklayacağım. Onda da ne yapacağım? Heroku'nun iframe'e geleceğim. Adresini buraya koyuyorum. Bu şeyi, bunları değiştirmiyorum. Sadece bana locator lazım. Locator olarak da şunu alıyorum. Locator'ımı yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. Ve buraya da yapıştırıyorum. Şimdi burada yapmak istediğim şey bu sefer kliklemek değil, send key göndermek. Send keys. Şey şöyle boşluk koyalım. Bu text iframe içine konmuştur. Şunu kopyalıyorum ve şurayla değiştiriyorum. Şimdi ne oluyor? Ben mantık olarak baktığınız zaman reusable metodum olduğu için sadece iframe olduğunu biliyorum. Iframe olduğunu keşfettim ve yapacağım şey bu yani. Pardon. Bu değildi. Şuradan çalıştırayım. Gördüğünüz gibi sadece web elementlerini koyarak ne yapıyorum? Gördüğünüz bu text iframe için konmuştur. Çok rahatlıkla yazabiliyorum. Tek şey burada web elementiniz çalışmıyorsa, no such web element gibi hatalar alıyorsanız bakın iframe içerisinde mi değil mi? Iframe içerisindeyse bu şekilde bir tane reusable metot yazarak ne yapabilirsiniz? Sorunlarınızı çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Hızlı bir şekilde otomasyonunuzu yapabilirsiniz. Artık bundan sonra istediği kadar web element olsun. Ben ne yapabilirim? Bu reusable metodumu kullanarak hiç şey yapmadan normal yapıyormuş gibi locator'ımı gönderip testimi yapabilirim. Evet, iframe konusu burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkürler.